Arkadaşlar.
İstediğim.
Ama
Şu anda müsait olduğunuz zaman başlayız.
Selamlar.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa.
Ya el hareketleriyle nasıl selam vereceğim ya?
Başla. Ahmet.
Şunlar susarsa başlayacağım.
Sus. 3, 2, 1.
Bir yerde. Hocam güldürüyorlar.
3, 3, 2, 1.
Ve gittiği yerde çuvalı
Ha.
16 değil.
Evet arkadaşlar, bu da kamera arkamız.
Manyaklar.
Hocam videonun sonunda kamera arkası koyun.
Şimdi Ahmet'in işine başlıyoruz.
Adam bu altını 10 altın ile mi bu altın mı?
Bu 10 altın ile kendisine güzel bir iş kurar.
Tamam.
Hadi.
Başladınız mı?
Ondan sonra
Kamera arkası çekiyor. Hadi hadi hadi.
Hocam videonun sonunda kamera arkası
Ya benim
Burada sohbet yapılıyor, burada ne yapılıyor yani? Evet.
Ya.
Tamam. Hocam kamera arkasında takın. Bakın şu an kamera arkasında.
Tamam.
He.
Takılın bu.
Ama dur.
Verin başlatayım mı?
Evet arkadaşlar, şu an kamera arkasındayız. Zaten başlamış.
Hocam,
Tamam. Dur.
Ay devrilemezsin.
Ya başlıyoruz.
Hocam
3.
Ne diyeceğim hocam?
<laughs> Ne diyeceğini söylemedik mi? Sus, en son kim ne demişti?
Ben
Kendisi güzel bir hayat geçirdikten sonra.
Tamam.
Hayır hayır.
Evlenmeye karar veriyorum.
Evet.
Aa!
Abi susun ya hocam.
Artık evlenme vakti gelen bu adama bir arkadaşı kız bulur.
Tamam.
Bulur mu bular mı?
Kadın olmasın. Bir dakika, ilk başta ilk kelime, ilk kelime, ilk kelime.
Ne?
İlk kelime.
İlk kelime.
Ha?
Unuttum.
Ben de unuttum işte.
Dur.
İlk kelime neydi?
He. Evlenme vakti gelen.
Tamam.
Tamam. 3, 2, 1. Takke yok. Cübbe yok.
Ben alaka?
Göreceğiz. Bakacağız. Diyorsun ki.
Evet.
Evleneceği kız.
Evet, evleneceği Çeyiz olarak.
Çeyiz olarak. Evleneceği kız çeyiz olarak kendisine 40 deve. Her devenin üstünde de
Hocam ikiye bölseniz.
Tamam. 40 deve. Dedikten sonra ikiye böleceğim.
Ha. Dur. Evleneceği kız çeyiz olarak 40 deve. Ha, gerisi nerede?
Tamam, onu söyleyeceğim. Başla. 3, 2,
Dur. Bir sandığın sadece bir altın
Sadece demek. Sadece bir sandığın içinde
sadece bir sandığın 999 tane
Diyemedim.
Olmadı biraz. Sadece bir sandığın içinde 990 tane varmış. Güldürmeyin adamı.
Tamam hocam.
Sadece bir sandığın içinde 990 tane altın varmış. 3, 2.
Sadece bir sandığın içinde 999 tane.
999 değil. 990.
Adam bunu
Bir daha.
sebe sebebini sorunca.
Bir daha. 3, 2.
Adam
Adam.
hocam unuttum arayı.
Ne? Unuttum ki.
Sus.
Bir saniye.
Tamam.
Kadın babasının zamanında bir çuval altın kaybetti. Çuvalı bulanın ne Ben gidiyorum.
Bulan ve o Kaybettiğinden sonra
Ve <laughs> hocam.
Evet arkadaşlar, videomuz sonunda bitti.
Ha, ne?
Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi değil.
Şimdi söyle.
Şimdi değil.
Evet arkadaşlar, bu arada gizli bir mektep logomuz vardı burada.
Keşke ayrıntıya fark edenler yapsın.
Ve arkadaşlar burada mektep yazısını görüyoruz. Mektep arkadaşlar Gazze, Filistin vesaire diğer zulüm gelen bütün Müslümanlara
Mektep Derneği olarak Afrika'da adak, akika, şükür ve şifa niyetiyle ister küçükbaş isterseniz büyükbaş kurbanlarınızı İslami usullere göre kesiyor, parçalıyor ve sizlerin adına ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıyoruz.